Ünlü ekonomist Selçuk Geçer sosyal medya hesabından dikkat çeken bir paylaşımda bulundu. Geçer'in yaptığı dolar tahmini sosyal medyada gündem oldu. Dolarda ilk hedef 19.50. Selçuk Geçer, yurtdışından AKP'nin kaynak getirdiğini iddia ederek, Araplardan, Ruslardan dolar geliyor, dolar düşecek, 10 lira olacak diyenlere. Ahanda buraya yazıyorum, ilk hedef 19.50 hayırlı olsun, ifadelerini kullandı. Piyasa uzmanı Selçuk Geçer, dolar kurunda yaşanan yükselişin devam edeceğini ve artık durdurulmayacağını söyledi. Doların 18 liraya ulaşmasıyla özellikle akaryakıt fiyatlarında ciddi artışlarında yaşanacağını belirtti. Merkez Bankası'nın aldığı faiz kararlarını da kronolojik olarak değerlendiren Geçer ciddi uyarılarda bulundu. Yükselen dolar kurunun tüm fiyatları etkileyeceğini ifade eden Selçuk Geçer, özellikle akaryakıt fiyatlarının bundan olumsuz etkileneceğini söyledi. Dolara paralel olarak artış yaşanmasında değinen Geçer, dolar kurundaki artışın akaryakıt fiyatlarından başlayarak her şeye yansıdığını artık bilmeyen kalmadı. Dün dolar kuruna bağlı olarak benzinin litresine 1 lira 42 kuruşluk zam geldi. Bu akşam da benzine zam bekleniyor. Bu zamların en önemli sebebi dolar kurundaki artış, dedi. Geçer, Merkez Bankası'nın faiz kararlarını değerlendirdi. 4 ayda 500 baz puan indirim yaptığını söyleyen Geçer, 2021 yılında 19 puan olan faiz 13'e çekildi. Bu ataklar sonrasında doların 18 liraya ulaşan dolarla beraber süper bono iddiaları ortaya atılmıştı. Selçuk Geçer, enflasyona endeksli tahvil veya süper bono çıkarılacak açıklamalarından sonra iktidarın kur korumalı mevduat uygulamasından istediği verimi alamadığının anlaşılmasından sonra doların ateşi yeniden yükselişe geçti, diye konuştu. Doların 12 liradan 18 liraya çıkmasına değinen Geçer, dolarına artık durdurulamayacağını ifade etti. Dolar 18 lirayı gördükten sonra 30 lira olana kadar yükselmeye devam edecek, dedi.